Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta sürpriz T N T oynayacağız. Sürpriz T N T benim bulduğum bir şey. T N T'lerin içine e, bir şey koyuyorsunuz. Ondan sonra obsidyenle kaplıyorsunuz etrafını ve patlatıyorsunuz. Arkadaşlar isterseniz sizinle patlatalım. Bilgisayarda oynuyorum. Yani P C'de. Arkadaşlar patlatacağım. Çat. Arkadaşlar patlıyor. Arkadaşlar oyun kastı. Arkadaşlar ne çıktığını gördünüz. Arkadaşlar Nether portalı var. Arkadaşlar kasma bitince ben videoyu yeniden açacağım. Şimdilik videoyu durduruyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de portalı açacağız. Hep beraber. Oyun hala kastığından dolayı arkadaşlar arazi yükleniyor. Bizim internet çok yavaş. Açıldığında ben açacağım tekrar videoyu. Evet arkadaşlar, Nether böyle bir yer. Bilenler vardır. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.